Yine geldik.
En sevdiğim mekana getirdim şifa bul diye.
Teşekkürler.
Rica ederim aşkım.
Seviyorum burayı.
Çok güzel ya.
Selam. Şurayı da açalım. Hava da güzel.
Çok güzel ya.
Yamuk mu oldu sanki? Şöyle çekelim.
Olur.
Salataya başlayayım mı?
Olur.
İçeride bırakınca vıyıldıyor. Ne haber lokum? Ne haber? Lokum gibi bebek ya, lokum gibi. Hayır. Hayır, ısırmak yok. Hey, dişlerin ne kadar keskin. Madem öyle, biz içeri. Hadi bakalım. Luna da kıskandı zaten.
Yardım edeyim mi aşkım?
Kapağı açınca perdeyi verirsen sevinirim.
Aşkım ışığı da unutma.
Geldi. Aşkım bunu yıkayabilir misin?
Tamam.
Şu yüzünü.
Niye fark ediyor mu?
O yüzü kullanılacak o yüzden.
Bu ne ya?
Gel bakalım.
Dışarı mı?
Biraz gezmeye gidelim. Merhaba.
Hoş geldin.
Ah dur. Bekle. Hoş bulduk. Pati? Hayır, hayır.
Saat kaç oldu ya?
7 oldu. Eti de alabilir miyim? Teşekkürler.
İbrahim, ne zaman olur?
Aşkım ısınmasını bekliyorum. Masayı hazırlayalım. 10 dakikada pişer.
O zaman tabakları vereyim sana.
Alıyorum. Ver bakalım.
Bir de bu. Bir de bu.
İçecek var mı?
Var. Koyayım mı şimdiden?
Olur olur. Yani et hemen pişer zaten.
Hava soğudu, ne dersin?
Aşkım üstüne bir şey al gel, yeniden hasta olmayalım.
Sana da getireyim mi?
Olur olur. Çok soğuk çünkü.
Nasıl gidiyor?
Güzel ama birazcık dışarıda olduğu için geç pişiriyor. Aa, bu sefer oldu. Aşkım yemek hazır, hadi gel. Gel sıcak sıcak yiyelim.
İnşallah yabani hayvana denk gelmeyiz.
Sabah bir çobanla karşılaştım da kurt var, domuz var, çakal var dedi.
Ne?
Evet. 7 tane köpeği vardı.
Luna hiç çıkamazsın.
Evet Lunacığım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. Artık yavaş yavaş sonbahar geldi.
Üşümüyorum ama.
Aşkım bak hasta olursun tekrardan. Vereyim mi montumu sana? Sen bilirsin.
O neydi?
Ben senin arkana bakayım, sen benim arkama bak. <laughs>
Arkamı kolla dostum. Ya arkamdan biri gelirse?
Gelebilir.
Yani bir şey. Sen de kaya var, rahatsın.
Ops. Teşekkürler.
Kaçamazsın.
Definitely no. Positively no. Decidedly no. Make 'em laugh, make 'em laugh. Don't
You know everyone wants to laugh. <laughs> My dad said be an actor, my son. Make 'em laugh. Don't you know everyone wants to laugh?
Make a musical!
Take you all but a waltz to the sea. You know everyone wants to laugh. My grandpa said go out and tell 'em a joke. But give split a scene. You start off by pretending you're a dancer with grace. You giggling all over the place. And then you get a great big custard pie in the face. Make 'em laugh, make 'em laugh, make 'em laugh.
Make 'em laugh!
About to be led to the guillotine.
Çok seviyorum bu filmi ya.
Ben de aşkım ya. Aşkım, kapıyı açar mısın?
Luna var, dikkat et.
Tamam. Al aşkım.
Sen onu tut, ben bunları al.
Kızım bekle bekle, dışarıda yabani hayvanlar var. Hadi geç içeri. Hadi geç bakalım. Aferin. Şşt, sakin.
Günaydın.
Günaydın aşkım.
Ne haber Luna?
Nasıl sessiz sakin değil mi?
Mükemmel. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Nasıl, güzel uyudun mu?
Çok soğuktu İbrahim.
Evet.
Bugün gidiyor muyuz?
Bence gidelim.
Olur.
Kaç kilo?
3 6.
Hepiniz Lokum'u tanıyorsunuz. Afyon'da bizimle yolu kesişmişti. Şimdi Ankara'ya geldik. Kuzenim Alev'in yanındayız. Kendisi Lokum'a geçici bir yuva olacak. Ama sahiplendirmek istiyoruz. Siz eğer Lokum'u sahiplenmek isterseniz açıklama kısmına Alev'in iletişim numarasını bırakacağız. Onunla iletişime geçebilirsiniz. Az önce veterinerdeydik. Bütün aşılarını yaptırdık. Şimdi yeni evine teslim ediyoruz.
Gel bakalım. Gel güzel oğluş.
Umarım ona güzel bir yuva buluruz. Aranızdan biri sahiplenirse çok mutlu oluruz. Oy.